audience for the maximum impact. Full immersion begins in 10, 9, 8, 7, 6, 5, Yiğidim Bahadır'ım Ozan'ım Alp Dadaş'ım Yağız Efem Ozan'ım Koç Yiğidim Bahadır'ım Ozan'ım Alp Dadaş'ım Yağız Efem Ozan'ım Bir narada dokuz tümen bozanım Bir narada dokuz tümen bozanım Su kaldırıp yürüyecek bozkurdum Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum kaldırıp yürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Gök yamansızım var ince denince Batamca bayrakça törece dince Dört yamansızım var inceden ince denince Atamca bayrakça törece dince Ay yıldızın ışığını görünce Ay yıldızın ışığını görünce Aksız otlar çürüyecek bozkurdum Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Arsız otlar çürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Baz olur, kara taşa pençe vursa iz olur. İzmir'de doğan olur baz olur, kara taşa pençe vursa iz olur. Bir yiyde yedik, hafir az olur. Bir yiyde yedik, hafir az olur. Orduları kürüyecek Bosbordum, hamdülkübalu yacak Bosbordum. Orduları kürüğü yecek Bosburdum, Tanrı Türk'ü boğdu, yacak Bosburdum. Orduları kürüğü yecek Tanrı Türk'ü boğdu, yacak you